Tospik'in Absürt Dünyası filmi. Temmuz'da yayında. Şimdi başlıyoruz official trailer'a. Bu da neydi öyle? Bu bir glitch. O zaman bu glitch'i kullanarak ülkeleri zayıflatırız ve ülkeleri ele geçirebiliriz. <laughs> Bence, bence ülkeleri boş ver. Bu yaz tatilinde başımıza yeni olaylar gelecek. Bence ülke ele geçirmeyi boş ver ve bu glitch'i, glitch'i kendi ülkemizden, yani Antalya, Türkiye, Antalya'dan yok edelim. Hayır be, hayır. Hayır, hayır, hayır. Asla olmaz. Kesinlikle olmaz. Hayır Karabaş, hayır, hayır, hayır. Glitch'i yiyelim. Bence yok olur. Hayır. Tospik'in Absürt Dünyası. Temmuz'da seninle.